Şubat depreminde eşim, iki oğlumu kaybettim. Bunların yokluğunda çok hüzünlüyüz. Her zaman yokluklarını hissediyoruz. Bugün de Babalar Günü'nden dolayı çocuklarımı ziyaret, eşimi, çocuklarımı, annem, kardeşim, bunları ziyarete geldim. Bir kızım var. Onunla mutlu olmaya çalışıyoruz. Onunla birlikteyiz. Ama işte e, çocuklarım olması e, keşke yaşasalardı. Keşke bu deprem olmasaydı ama yapacak bir şey yok. Onların işte ziyaretine en azından burada kendimizi teselli etmeye çalışıyoruz çocuklarımızın yanında.
Abi peki evlatların varken babalar günü nasıl geçer? Senin babalar günü.
Çok çok güzel geçerdi. Yani onların böyle hediyeleşmesi, onları gelip yani bunu bize yaşatmaları, yani onların da keşke büyüyüp bizim gibi baba olmayı, bir yuva sahibi olmasını çok isterdik. Keşke onların da böyle bir şey yaşamaları nasip olsaydı. Görsel, görseydik. Ama nasip bu, bu kadarmış, buraya kadarmış.
Buruk bir gün abi.
Buruk bir gün, hüzünlüyüz işte. Yani ne diyelim, diyecek bir şey bulamıyoruz. Herkesin Babalar Günü kutlu olsun. İnşallah böyle bir acıyı bir tekrar yaşamayız. Yaşatmasın. Tüm insanlığı, tüm herkese yaşatmasın Rabbim. Bir tanesi yirmi yaşındaydı. Diğeri on sekiz yaşındaydı. İşte eşim, çocuklarım, iki oğlum vardı. İki oğlum, eşim kaybettik. Bir de kızım var on iki yaşında. Sağ olsunlar teyzeleri var. Onlar ilgileniyor.
Adını söylemek ama o söylemedi. O dua dua. Bakma.